Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ensar. Bugün Gümüş'te bir Gümüş adlı serimizin farklı videosuyla karşınızdayım. Jarvan oynuyorum. Ee, yüksek can ve hasar yapmaya çalışacağım. Bir invade yiyoruz şu an.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Neler olacak? Q açtım bilerek. Devam ediyoruz. Bir tane böyle, bir tane böyle. İlk kanı aldık gayet güzel bir şekilde. Bırakalım bunlara, Nati gider oradan. Dönüş alamayacağım. iki saniye kalmış çünkü. Bunlar bana yardım etmiyor. Benim bunu almam biraz zor olacak. Çünkü ilk yetenek Q açtık. Olsun, bir şey olmaz. Güzel bir invade denediler. Oradaki totem gayet işimize yaradı. Q açma sebebim de kaçmaması içindi. Ezreal oluyor değil mi orada? Evet. Bariyeri falan varmış ama arkadaş basmadı. Neden basması gereksiz dedi. Beğenip abone olmayı, yorum atmayı unutmayın lütfen. Yani abone olursanız çok sevinirim. Başka diyecek bir şeyimiz yok. Şimdi intro girecek. Sesi biraz kısın lütfen. Uyarım olsun. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi şuradan keskin gagaları alacağız. Mid'de Janna var bizim. Bizim e, takım biraz sıkıntılı bir takım oldu. Botumuz Yasuo. Arkadaş dedi ki Janna taşırsan dedi, ben dedi Janna mid alayım dedi. Ben dedi bunları havaya kaldırayım, sen dedi ultiyi at. Kabul ettiler. Yani bilmiyorum ne olacak. Ben buradan yürüyeyim bakayım Rumble'a doğru. Rumble beni gördü mü? Nati'nin canı çok fazla. Rumble beni sanırım görmedi. E o zaman bir Rumble kill'i alalım oradan. Aa, ben buna Karasat girecektim. Karasat girmeyi unuttum ya. Az da kesiyor da canlı. Neyse, gayet güzel. Bedavadan bir kill daha aldık. E, mana kalmamış. R P diyelim. Yeni sanmıyorum Caitlyn'e. Graves şu an kırmızısını alıyor ama e, Graves'e gitmeyeceğim. Bunu aldıktan sonra Yampiri'ye bakacağım. Ondan sonra Gromp'a döneceğim. Ormanda Graves'le karşılaşabilirim. Yampiri'deyken. Graves'le kapışırız. Fark etmez.
Veya şuradan ben bir Gnar'a yol alayım. Gnar eziyor yani, ezer. Caitlyn oynuyorsun sonuçta. Ezilmeye mahkumsun Gnar'a karşı. Bu bir gerçek. Vay, mükemmel bir kill daha geldi. <laughs> Çok güzel, gayet güzel. Gayet güzel başladık oyuna. Graves'i gördüm haritada. Bırakayım burayı artık. Pink girmese kesiyordum. Adamın canı yarıdan fazlaydı. Jan'la yattık aslında. Ama uyarımızı dinlemedi bizi herhalde. Edeceğim inşallah ben sana. Ben base döneyim. İlk item bu olacak arkadaşlar. Ondan sonra bir de e, Hydra alacağız. Haşmetli alırım. Yani şu an öyle düşünüyorum. Hemen çıkışımızı aldık. O, almak istiyorum dağ ejderini. Benim işime yarayan bir ejder olur. Lux aslında buradayken şuna bir yardım etsem. Burayı görüyor rakip. Oradan gelme. Oo. Lan. <laughs>
Bırakın lan beni ibneler.
Olaya bak. Çok şanslı bir maç geçiriyoruz şu an. Çok güzel. Ee, Rumble bizi gördü. Aa, dur dur, geri dön, geri dön. Geldim oraya. Nati değil aslında. Ezreal ol- olmaması lazım hedefimizin. O da çıkacak buradan gerçi şimdi. Neyse, gayet güzel. Gayet iyi. Çok iyi hatta. Ultimiz açıldı. Şimdi buradan bir şeyler her türlü çıkaracağız. Geldim oraya, geldim oraya. Nedir şimdi buranın durumu arkadaş? Şöyle bir ulti attık. Onları içimize aldık. Benim bunu da kesmem lazım. Çok güzel. Ama yapma bunu da, üçte üç alayım da. Yapma bunu, üçte üç alayım da. Direkt bunu aldık. Çok iyi, güzel. Çok güzel. Dakika daha sekiz bile olmadan ilk itemi bitirdik. Bizim bu kartop etkisini sürdürmemiz lazım. Hemen şuraya Haşmetli Hydra'yı yazdık. Artık ne veriyorsa alalım. Sonra çıkalım. Ben buradan Cat'e gitmem lazım diyecektim ki e, Cat'e gank yedi. Çıkabilir mi? Oo, çok güzel çıktı oradan. Mükemmelsin. Direkt Caitlyn'e doğru yol alacağız. Graves ona e, dener mi bilmiyorum ama Graves burada bir şeyler deneyecek. Benim ormanıma takılmayı deneyebilir. Eğer denerse ölür. Bunu biliyordu. Çıkmış dışarı. Ha, arkadaş buradaymış ya. Gel bakalım oğlum. altı yüz vuracaktı çarp ama e, o da çarp varmış. Onda da vardı. altı level olmuş. E, gayet iyi. Hiçbir şekilde karşıma duramıyorlar şu an.
Şuradan hemen şuraya uçalım. Savaşa girdiler. Gidemiyorum o yüzden. Janna ne yapacaksın? <laughs> Ya düşündüm aslında bunu yapacağını Janna'nın da. Ultime beş saniye var Janna. Dayan biraz daha oğlum. Hadi be. Ya illa ultimi atayım sana. Lan çıkın lan minyonlar. Şuraya hemen kaldıralım ortadan. Dönmüyor. Kendi hatası. Adam plate aldı. Ne, ne yapabilirim yani? Ben maviyi kesmeyeyim mi kardeşim? Onu mu demek istiyorsun? Nedir şimdi Gnar? Senle bizim işimiz nasıl olacak kardeş? Ne dersin? Bunu dedin. Ben de sana bunu dedim o zaman. Bir akıllı sensin değil mi? Direkt atlayacağım sanıyorsun. E Q yapacağım direkt sanıyorsun sana. Gnar diyorum, Rumble. Çok kötü bir gank oldu. Sen oradaysan ben de buradayım o zaman. Hemen şunları alalım. on üç saniye varmış lan aleve. Aslında bunu bırakıp base atıp aleve mi dönsek diyeceğim de. Olmaz şimdi, bu çok kötü oldu ya. Bu cidden hoş bir şey olmadı ama e, S S attım oraya doğru ama gidemez ki bizim adamlar da oraya şu an. Gnar'ın can durumu ne? Benim base'e gitmem lazım ama Gnar'ın da canı yok. O zaman biz bir Gnar'a gideriz. Ejder zaten gitti artık. Ejder maalesef. Biz de kurtçuklar aldık en azından. Alevi verdik ama karşı. Ona yapacak bir şey yok. Nerede oğlum? Göster bize adamı. Hmm, burada totem var. Totem attı buraya arkadaş. Tamam. Ee, nasıl yapacağız şimdi buna? Burası totemli. Ben dönüyorum ya. Ya da dönmeyelim, kule altı yapalım biz bu adamı en iyisi. Beni şu an gördü de. Hiçbir önemi yok açıkçası. Direkt ultiyi koydum kafasına. Direkt. Ne bizim adam ölsün. Bunun üstünde kırmızı yok kardeşim. Gel buraya o zaman ben. Oo, bu ne lan? Rumble burada. Rumble burada. Bekle bekle, döneceğim ben sana. Bekle orada. Ölmek de istemiyorum ama ben o kule altına girip çıkamam. O yüzden hiç girmeyelim Ensar. Dön geri oğlum.
Direkt geri vites.
Hiç gerek yok. Totem yoktu bu çalıda ama. Şimdi bu adam acaba redini alıyor mu şu an? Redini almış. Neyse dönelim. Orayı zaten bizimkiler aldı gerçi. Rumble buraya doğru geliyor. Gelsin. Gelsin burada biz Rumble'ı bir keselim. Acaba nereden gelecek?
Tamam. Mükemmelsin Rumble. Çok güzel bir hasar verdik adama. Öldü bu. Şurayı biz bir alalım. Biz burayı bir alalım. Bu kuleyi hatta indirebilirsek indirelim. İndiririz de zaten, öyle görünüyor şu an. Gayet iyi. Ezreal gelmiş. Hop, çıktım geri. Ben geri çıkmıştım. Sen beni nasıl tuttun acaba? Gerek yok, savaşma. Janna çekebilirse onu bana doğru. Gerçi çekmesine gerek de yok. O çok güzel oynadı Janna gerçekten orada. Bu öldü. Bunu da öldürürüz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika şimdi. Of. Of, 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 of. Çok kötü oldu. <clears throat> İlk kill'i verdik Rumble'a. Yapacak bir şey yok. O kadar olur. Şimdi bunu aldım. Bundan sonra çıkacağım item Warmog olacak. Gerçi ee, bu geliyor. üç yüz elli can. iki yüz can, yüzde yüz. Bu niye bundan daha pahalı acaba? yüz elli can fark var diye mi? Ne alıyor? Bunu alıyor bak o da. Taban can yenilenmesi de veriyor aslında ama. Buradan direkt Gnar'a gideceğiz. Gnar sıkıntılı bir abimiz olmaya başlıyor çünkü. Sen oradan git, ben buradan geleyim. Hatta o savaşır seninle yüksek ihtimalle. Aynen. Dönüşecek de hatta. Dönüşmesini bekliyorum. Arkadaş dönüştü. Bir şeyler yapmaya çalışıyor ama hiçbir işe yaramaz yaptıkları. Totem var mıdır acaba? Bilmiyorum. Varsa da hiç önemli değil. Bunlar mühim şeyler değil. Ya nasıl tutmadı o onu ya? Ben Ejder'e dönüyorum arkadaşlar. Ben Ejder'e döneceğim de. Bunlar izin vermiyor. Ya Janna niye savaşıyorsun orada? Ben Ejder'e gidiyorum. Yavrum benim. Dönüyorum oraya. Dönmüyorum oraya. Çok vakit kaybettik. Ejder'i şu an kesmiştim ha. Vallahi Ejder'i şu an kesmiştik. Şuraya totem atacağım bir tane. Ormanda görüşümüz olsun. Graves nereye gitti acaba? Acaba e, vadiyi mi alıyor diyeceğim de görmedim. Gerçi aradan kaçmış olabilir. Rumble geldi buraya. Çarpım dokuz yüz vuruyor. Graves'i gördüm. Tamam, ben ejderi çaldım. Oradan da çıkamayacağım. Olsun. Ejderi aldım oradan. Ejderi çıkardım. Ben şuraya bir yürüyeyim bakayım.
Ya kardeş. Neden böyle şeyler yapıyorsun sen? Ha?
E ne yapacağız oğlum?
Sen neden böyle şeyler yapıyorsun? Bizi orada niye böyle tacı attın sen? Hemen şöyle gidip Graves'i keselim orada. Ölmüyorlar. İnatla ölmüyorlar. İnatla ölmüyorlar. Şimdi Ezreal burada. Rumble geliyor oraya. Rumble bizi zorluyor. Maalesef. Çünkü büyü direncimiz hiç yok. Ezreal aslında... Sen tam olarak kardeş, ha? Bana bir anlat bakayım bu durumları sen. Sinirlerimi bozdu. Şimdi ee, nasıl yapacağız ki biz bunu ya? Savaş Bey'in zırhını aldıktan sonra, bunu aldıktan sonra e, bize bir A büyüden koruyan lazım. Doğanın kudreti aslında güzel olur. Aynen. Evet. Öyle yapalım. Evet, Graves'i kollamak lazım demiştim. Kolladım da Graves'i. O kuleyi alır, daha fazla yürüyemez ama o alametle.
Osman'ım nereye gider?
E, şimdi ne olacak ya Graves? Sen neden beni kesemezsin? O bir kere kesin de. Orada durdu ama atlamadım. E Q yapıp duvarın arkasına geçmemi bekledi sanırım o benim. Burada olabilir mi? Totem yok burada, güzel. Hemen vur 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 vur, gayet iyi. Ezreal öldün kardeşim sen. Rumble arkada. Ultimi Rumble'a saklıyorum. O yüzden Gnar geldi. Ben şunu T R'dan bir çıkarayım. Ultimi atmam iyi olmadı ama ya artık ölsene kardeşim. Dönüşecek bu. Çok vuruyor ya. Tamam şimdi e, Graves oradan çıktı, tamam mı? Graves artık sen bir öl kardeşim ya. Vallahi bak. Canımdan bezdirdin beni ha. Haşmettin'in şeyiyle öldürdüm onu arkada. Çık buradan. Neden hala oradasın sen? Ezreal'a ulaşmaya çalışıyorum ama.
Yine öldü bu adam. Ya çık oradan çık. Barona giriyorlar. Yetişebilecek miyiz acaba? Yetişiriz oraya her türlü de. Ee, nasıl bir taktik izleyeceğiz onu bilmiyorum. Şu an beni burada görmüyorlar. Çarp bin iki yüz vuruyor. Graves orada. Gir oraya ya. ikide iki dedi. üçte üç de diyebilirdi ama dedirtemedik. Çarpa beş saniye var. Gayet iyi. Ejderi de hemen çıkaralım aradan. Doğanın kudretine e, çıkmayı düşünüyorum. Bunun olayı neydi? dört saniye boyunca kalk. Ha, hasar verdiğimde can yeniliyorum. Güzel. Gnar Mega'ya dönecek. Gnar'ın Mega'ya dönmesi bizim için gayet kötü bir şey oluyor. Çıkacağım oradan. Kaçabilir miyim? Herhalde kaçarım gibime geliyor. Bu tarafa doğru kaçacağım. Gnar gelirse Gnar'ı keseceğim çünkü. O yüzden bu tarafa doğru kaçtım ama gelmedi Gnar zaten. Lazım. Dönmemeleri lazım base'lerine. Burada mısın acaba? Değilsin. Çünkü buradasın. Birazdan da ölü olacaksın Gnar. Kaç bakalım. Şimdi kaçma sırası sende değil mi oğlum? Nereye kadar kaçacaksın?
Bana bak. Burada burada. Hadi parçala bakayım.
Ya dönüşme işte şuna ya.
Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak? Hadi bakayım. Başta seni. Bana bak vurma.
Gayet güzel bir kapışma yaşıyoruz şu an burada Gnar'la beraber. Yat bakayım aşağı Gnar. Nati geldi şimdi de karşıma. Oynarız Nati'ye, sıkıntı yok. Kesemeyiz biz bunu da. En azından minyonu salalım içeri doğru.
Benim amacım bunu almaktı. Gelenler yine geldi. Ama arkadaşlar da geldi. Nasıl oynayacağız burayı? Şu Graves'lardan bizim bir çıkartmamız lazım en önce. iki, bir. Ya ulan. Ya kardeş. Sinirlenmeye başlıyorum ha. üç. O da sayıyor mu acaba geriye? Sayıyormuş. üç. Ben de sayıyorum o zaman. Sana ulti atmayacağım oğlum. Sana ulti atmayacağım. Nedir oranın durumu? Döndüm geri oraya. Graves burada. Az önce zor kaçan adam benden. Şimdi benimle savaşmaya geldi. Evet, biz burada öldük arkadaşlar. Buradan da çıkamayacağız maalesef.
Evet, yarrağı yemiş bulunmaktayız.
Yapabileceğimizi yaptık. Öldük. Şu doğanın kudretini çekelim. De aldık. Mükemmel. Beni gördüler burada. Yasuo da öldü. Bence savaşmayalım. O adam kim ya? Sen de öldün. Ben savaşmayalım dedim. Siz kendiniz kaşındınız. G G V P arkadaşlar. Gel gel kapışalım, içeri gel içeri. Gel içeri. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.